Mutfağımdan ve kanalımdan herkese selam olsun. Hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün patatesle güzel bir kahvaltılık tarif hazırlayacağım. Şöyle bir kilogram kadar beş tane orta boy patatesim var. Çok büyük değiller. Haşladım ben güzelce. Kabuklarıyla haşladım. Aceleniz varsa kabuklarını soyup doğrayarak da haşlayabilirsiniz. Kabuklarını soyuyorum bu şekilde hemen. Evet, bütün patateslerimi soydum. Henüz sıcak, soğutmadan soydum arkadaşlar. Şöyle bir ezici yardımıyla ezeceğim. Eğer böyle bir aparatınız yoksa rendeleyebilirsiniz rendenin iri tarafıyla veyahut çatalla da ezebilirsiniz arkadaşlar. Güzel bir şekilde ezdim. Üzerine şöyle bir parça peynir rendeleyeceğim. Benim ezine peyniri, kaşar peyniri de rendeleyebilirsiniz. Evet, yüz gram kadar da peyniri rendeledim. Şöyle iki yemek kaşığı kadar doğranmış maydanoz alıyorum. üç yemek kaşığı kadar da ince doğranmış yeşil soğan alıyorum. bir tatlı kaşığı çok dolu olmayacak şekilde tuz, bir tatlı kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karabiber, çay kaşığının ucuyla zerdeçal aldım. Baharatları damak zevkinize göre değiştirebilirsiniz. Bu şekilde harcım hazır. İyice karıştırıp yapımına geçeceğim hemen. Harcımı iyice karıştırdım. Bu şekilde hazır. Şöyle yanıma bir kaseye sıvı yağ aldım. Çok yapışkan bir harç olduğu için elime yapışmaması için şöyle elimi batırarak ceviz kadar bir parça alıyorum. Elimde yuvarlıyorum. Bu şekilde bütün harcımı hazırlayacağım.
Bütün harcımı bu şekilde hazırlayıp şöyle tepsime alıyorum. Bütün harcımı hazırladım. Bu şekilde hazır. Hemen bulamak için sosunu hazırlayacağım. Şöyle iki tane yumurta kırdım karıştırma kabıma. Yarım çay kaşığı kadar tuz alıyorum. Şöyle bir çırpıyorum. dört yemek kaşığı yoğurt aldım. Yoğurdun sulu yerinden aldım arkadaşlar. Onunla da şöyle bir çırpıyorum. Şöyle çok aşırı dolu olmayacak şekilde üç yemek kaşığı un aldım. Tekrar çırpıyorum. Pürüzsüz oluncaya kadar bu şekilde çırpacağım. Evet, kızartmaya geçiyorum hemen. Tavamı ocağıma aldım. İçerisine bir su bardağı kadar yağ aldım. Sıvı yağ. Sıvı yağımızın biraz bol olması lazım güzel kızarması için. Şöyle kaşıkla bakıyorum. Kabarcıklar çıkıyorsa yağımız ısınmış demektir. Hazırlamış olduğum harcımı şöyle sosuma alıyorum. Kızgın yağ alıyorum. Bir tarafı kızaran patateslerimi çeviriyorum. Evet, diğer tarafı da kızaran patateslerimi alıyorum. Bütün harcımı bu şekilde pişireceğim inşallah.
Evet, bugün de patatesli güzel bir kahvaltılık hazırladık. Dışı çıtır, içi yumuşacık. Bu şekilde harika bir kahvaltılık oldu. İnşallah sizler de yapar ve beğenirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.